Takım olarak birçok eksiğimiz var. Ee, onun için e, Galatasaray takımda da kupa maçından dolayı bir iki kişi kırmızı kart. Ee, daha sonra ufak sakatlıkları olan arkadaşlar var. Ben Galatasaray Fenerbahçe maçlarının yeri apayrı. Bunu herkes biliyor.
Can hazır mı böyle büyük bir mücadeleye?
Ee, umarım hazırdır. Ee, tahmin ediyorum Bursa maçı onun için bir ön sınav oldu. Ondan da bir ayrı başarılı oynadı. Ee, Galatasaray maçında da yüzünün akıyla çıkacağı inancındayım. Ee, çok zor bir maç olacak her iki taraf için de. Ee, biz Fenerbahçe olarak son şansımız diyebilirim. Eğer bu maçı kazanırsak e, şampiyonluk iddiamız devam edebilir.
Kaybedilirse
Kaybedilirse e, gönlümüz el vermiyor e, ama yani işimiz çok zor olur.
Fenerbahçe maçı.
Ya kazanmak için çıkıyoruz ya, işte şampiyonluğu. Kazanmak için. Galip gelmek istiyoruz, başka bir şey değil.
Değişik bir anlayışla değişik bir mevkide oynuyorsun bugün diyebilir miyiz? Fenerbahçe maçı.
Yo, e, orta sahada oynuyorum ya. E, büyük bir ihtimalle Oğuz'la oynayacağım.
Ne olur bu maçın sonucu?
Vallahi alacağız, başka yol yok. Kazanmaya mecburuz.
Mecburuz kazanmaya, başka çaremiz yok.
Mecburuz kazanacağız. Galatasaray'ı her zaman yeniyoruz biz. Bu bizim işimiz.
Bülent Yavuz yardımcılarına bakıyor. Maçı başlatmak üzere düdüğünü çalıyor ve ezeli derbide ilk kırk beş dakika başladı. Ümit. Hakan hareketli ceza sahası içine doğru. Hakan göğsünü indirdi. Aşırdı ve top out'a gitti. Karşılaşmada birinci de üçüncü dakika ve Galatasaray takımı ilk tehlikeyi yaratıyor. Şenol kaleye doğru döndü. Hayrettin elinden kaçırdı Gerson. Son anda fark etti ve Hayrettin topu kontrol ediyor. Semih. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu, Galatasaray'ın hata tehlikeli geliyor. Arif karşı karşıya ve kaleciyle kaldı Can'da. Taç atışını Galatasaray kullanacak. Hakan. Semih'ten sıyrıldı Hakan. Yerden pası Güçov. Rakibinden sıyrıldı, karşı karşıya savunmadan dönüyor. Tekrar Güçov. Vurdu Güçov ve gol oldu. Güçov'un vuruşu gol oldu. Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Gol Güçov. altıncı dakika Galatasaray Fenerbahçe karşısında Güçov'un attığı golle bir sıfır öne geçiyor. Çok büyük bir sevinç Galatasaray'da. Galatasaraylı seyirciler futbolcuların bu sevincine katılıyor, görüntüye geliyor. Galatasaray bir sıfır önde. Bülent. Offside kararı yok. Erdal topla buluştu. Ortasını yaptı. Kaleci Can yumrukluyor. Hamza aşırtma vuruş ve top out'a gidiyor.
Ümit'in ortası. Tanju vurdu kafayı, Hayrettin çıkardı. Mükemmel iki hareket. Tugay. Bir anda hata Güçov. Güçov aşırıyor ve top out'ta. Karşı karşıya kaldı Güçov. Aşırdı ve top out'a gitti. Arif yardımcı olarak gitti Hamza'nın yanına. Hamza ortaya yöneldi. Güçov'a yerden pas. Arif. Onun ortası yerden Hamza'nın vuruşu ve top out'a gidiyor. Galatasaray kanatlardan çok tehlikeli geliyor. Hakan yine Semih'le ikili mücadelede geçti Semih'i. Sol kanattan Hakan çok süratli. Güçov ceza sahası içinde. Güçov vurdu ve Güçov bu golü nasıl kaçırdığını herhalde kendisi de anlamıyor. Görüntüye geliyor Güçov, top dışarıda. Offside. Ve Mert'e sarı kart çıkıyor. Topa vurduğu için düdükten sonra. İlker. Tanju. İlker ceza sahası içinde vuruşu ve top dışarı gidiyor. Bu da Fenerbahçe'nin yarattığı tehlike. Güçov. Erdal. Güçov. Şut pozisyonunda ve top alta gidiyor. Tugay. Offside bayrağı kalkıyor. Bülent Yavuz, Bülent Yavuz elini cebine attı ve kırmızı kartını çıkardı. Evet, Mert topa vurmuştu ve bunun üzerine sarı kartı vardı. Düdük çaldıktan sonra topa vurdu ve kırmızı kart çıkıyor.
Sayın Altıparmak, karşılaşmanın ilk yarısı bir sıfır Galatasaray'ın lehine sonuçlandı. Umudumuz tabii sizin açınızdan ve Fenerbahçe camiası açısından bu sonuçla bitmemesi. Ancak biterse neler olabilir Fenerbahçe camiasında ve Fenerbahçe için şampiyonluk umutları sona mı erer?
Şimdi bana göre Fenerbahçe camiasında büyük bir hastalık var. Bu hastalık kongreden geliyor, kongreden kaynaklanıyor. Esasında Fenerbahçe'nin Galatasaray maçını yenmesi, kaybetmesi hiçbir şey ifade etmez. Ama Fenerbahçe kulübünde köklü bir reforma ihtiyaç var. Bu, bu reformun muhakkak surette yapılması lazım. Artık grupların da kendisini yitirmesi lazım. Grupların da liderlerinin artık ortadan kaybolması lazım. Eğer ortadan kaybolmazlarsa Fenerbahçe seyircisi, Fenerbahçe üyesi onları ortadan yok edecek. Bunlar üç grubunda lideri olan Aziz Yılmaz'dır, Muhittin Bulgurlu'dur ve Semih Bayülken'in oğlu Kazım Bayülken'dir. Fenerbahçe kulübünün bu hale gelmesinin nedeni kulüp, e, bu gruplardır. Bu grupların muhakkak surette kalkması lazımdır. Yoksa Fenerbahçe'nin galip gelmesi, mağlup gelmesi bir şey değildir. Fenerbahçe sıradan bir takım olma yolunda. Bunun ehemmiyetini çok iyi anlamamız lazım ve ona göre hareket etmemiz lazım. Bana göre hastalık budur.
Bu maç tabii ki Fenerbahçe'nin aleyhine biterse, mağlup, mağlup bitirirse mutlaka.
İlker'e doğru Gerson. Gerson'un vuruşunda Hayrettin köşede yakalıyor topu. Fenerbahçe'nin yarattığı tehlike.
Kaleye sert toplar gönderebilen bir oyuncu Tugay. Vuruşu ve gol! Ve gol! Nefis bir gol! Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Tugay'dan nefis bir gol ve Galatasaray iki sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Tekrar seyrediyoruz bu güzel golü. Hakan duvar pası Güçov'la. Tekrar bir pas Arif ceza sahası içinde. Orta pozisyonu, ortasını yaptı. Hakan vurdu kafayı ve gol. Galatasaray üç sıfır öne geçiyor. Hakan. elli altıncı dakika Hakan'ın golü. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Novak. Tanju, Novak. Novak ve penaltı. Bülent Yavuz penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyona çok yakın. Fenerbahçe penaltı kazandı. Oyunculara baktı Bülent Yavuz. Şimdi işaretini verdi. Hayrettin. Tanju geldi. Vurdu, Hayrettin kurtardı. Hayrettin bu penaltıyı kurtarıyor. Kral bu sefer gol atamadı. Hayrettin bu penaltıyı kurtardı. Novak. Ortası. Tanju ve top ağlarda gol. Penaltıyı atamadı ama kafayla gol attı Tanju. Durum üç bir oluyor. Gol Tanju. Arif'e doğru pas. Can çıktı kalesinden. Yapılan hareket. Penaltı noktasını gösteriyor Bülent Yavuz. Sarı kart. Tugay geliyor topun üzerine. Tugay'ın vuruşu ve gol. Gol gol. Galatasaray dört, Fenerbahçe bir. Gol Tugay. yetmiş altıncı dakika. Penaltıdan Tugay'ın attığı golle durum dört bir oluyor. Şenol. Tanju, Ümit ceza sahası içinde plasesi ve kalecide kalıyor Hayrettin'de. Şenol. Ortası. Kafa vuruşu Nuri'den, savunma ve daha sonra da tehlikeyi uzaklaştırıyor Galatasaraylılar. Hakan topu aldı. Çıkarttı Hakan. Güçov. İsmail vuruyor ve top out'ta. Beşinci gol şansı. doksanıncı dakikada yakaladı bunu Galatasaray. Ve Bülent Yavuz maçı bitiriyor. Ezeli derbi.
Şimdi şöyle, e, gerçekten Fenerbahçe takımı da bizim gibi iyi mücadele verdi.
Ondan daha sonra da penaltı için bir görüşünü alayım.
Onlar girdikleri pozisyonlarda e, biraz şanssızdılar. Kendilerini kutluyorum bu iyi mücadelelerinden dolayı. Dostça bir maç oldu. Oyunun içinde hiçbir zaman e, bir yaramazlık olmadı futbolcular arasında. Bildiğiniz gibi Tanju devamlı sağa atıyor penaltıları. Ben orada kendisine e, Onun sağ attığını bildiğim için devamlı biraz psikolojik olarak da onu etkilemeye çalıştım orada. O da yani sağa devamlı baktım, sola onu e, atması için zorladım.
Yani sağa mı yattı?
O da sol, sol tarafıma attı, uçtum çıkardım.
Derbi maçları her zaman zor.
Normales Spiel, aber äh, alles, was hier in Istanbul abläuft zwischen Galatasaray und, und Fenerbahçe, müsste man jetzt eigentlich aufhören.
Evimizde verdiğimiz puanları bugün yeniden aldık. Şampiyonlukta sanıyorum her şey yeniden alt üst oldu. En azından şampiyonluk yolunda büyük bir adım attık ve biz yolumuza devam edeceğiz.
Weil jeder sagt, wenn man so ein Spiel gewonnen hat, dann ist alles erledigt. Für mich nicht.
Her maç çok önemli ve kazanmak zorundayız.
Wir haben die Punkte, die wir zu Hause abgegeben haben, zurück.